Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Arkadaşlar bugün birlikte ne yapıyoruz? Bugün Minecraft oynuyoruz tabii ki de. Minecraft'ta hayatta kalma yapacağız arkadaşlar. Evet. Ee, hayatta kalma videosu çekeceğiz. Hadi başlayalım. Ee, abi Minecraft oynayalım bayağı uzun zaman olmuş. Ben şuradan hemen bir ağacı nasıl başlayalım? Abi biz bir tane adada mıyız? Evet. Bu nasıl oluyor lan? Ha, Skype. Abi alışmışım şimdi Skyblock'a. Mesela atıyorum. Neyle atıyor? Ha. Bunun üstüne gelince böyle F ile almayı falan. F'ye tıklayıp alıyorduk ya Skyblock'ta. Ben karıştırdım. Bu arada yani on on beş gün video atmayabilirim. Çünkü tatile gideceğim. Evet. Minecraft'ta. Skyblock'la karıştırıyorum resmen Allah aşkına. Bu arada bir tane seri vardı. Ne serisi unuttum ya. Cidden o serinin ismi neydi ya? Bir tane seri yapıyordum. Dördüncü bölüme kadar gelmiştim Minecraft. Adada hayatta kalmam. Ya işte bir şey de ben hemen şurada bir akşam olmadan bir ev yaparız. Şimdi nasıl yapılıyordu balta? İlk başta şöyle ben bir çubuk yapayım. Balta nasıl yapılıyordu? Şöyle yapılıyordu. Böyle yapılıyor yani. Tam baltayı yaptık. Kılıç yapalım. Yok lan. Şey yapalım. Kazma yapalım aynen. Hani kazma yapalım. Tam ben kılıcı arkadaşlar taş taş kılıç yapacağım aynen. Taş kılıç. Arkadaşlar bu arada yani Minecraft'ı cidden bir iki ay üç aydır oynamıyorum yani. Cidden unutmuşum.
Böyle daha hızlı kırıyor zaten. Ne yapalım? Aa şurada koyunlar var. Bakayım ben hemen bir madene ineyim. Ben madene ineyim dedim abi. Koyunları alacağım. Yatak yapacağım. Onların etinden yiyeceğim işte. Aynen bakın görüyorsunuz. Burayı şimdi bulmak istiyorum tekrardan. Belki e, abi elmas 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 falan bulursam güzel olur. Şuradaki koyunları ay crafting table'dan crafting table nerede? Oha. Ben nereye geldim? Hakikaten nereden şurada? Oğlum ben buraya ne ara geldim? Aa F'ye basınca iki Aa iki elle yapabiliyoruz. Ee, ne nasıl yapılıyordu? Oğlum ben neden şeye bastım? Ben ben hemen evet şunları alalım. Ya abi. Tamam. Şimdi abi ben neden bunu yapacağım? Taş yapayım mı? Nasıl? Ya abi yanlış yaptım. İyice unutmuşum oyunu ya. Şunu al. Böyle. Aynen böyleydi. <laughs> Unutmuşum işte. Skyblock'la karıştı. İyice karıştırıyorum oyunu. Atom bir abi şunu kırıp niye kırıyorum ben? Ee, ne yapalım? Bir tane de şey yapalım. Kazma.
Kazma yapalım şöyle. Bir tane daha stick yapalım. Evet, bir tane daha stick yaptık. Sonra balta yapalım. Böyle alayım da ben şunu. Şunu abi kılıcı ilk başa koy. Sonra baltayı koy. Sonra kazmayı koy. İşimize yarım şu işimize yarar ev yapacağız. Şunu da al abi. Şunu ben bir dönüştüreyim. Abi hava karardı herhalde. Abi cidden kararıyor. Oğlum o koyunlar nerede? Yatak matak yapayım bari. Aa oradalar. Kaç tane var? Aa vallahi tam üç tane. Oğlum oğlum. Tamam. Ya oğlum şu klavye şeyini de iş yapmak götürmek istiyorum. Şu anda klavye sesi geliyor. Çok fena. Bu arada klavye alacağım. <laughs> Bu arada yeni klavye alacağım İnşallah. Yani mekanik, yani mekanik diyorlar. Allah hava çok fena karardı. Ne yapacağım abi ben? Abi neredeydi crafting table olduğu yer? Ha şuradaydı. Hemen ben bir ev yapayım geçici olarak. Yok abi yatak yapayım yatak. Hemen uyuyalım şimdi. Abi şöyle nasıl yapılıyordu? Şöyle yapılıyordu. Yine koy üç tane. Aynen. Abi şu yaratıklar doğmadan önce işte yatağı abi neden kırdım? Şimdi ben bir hemen bir ev yapalım. Aa, çok fena acıkmışım. Şu şey yapayım. Ya ismi aklıma geldi. Ocak yapayım. Bakın bunu açmak için normal Skyblock'ta, Roblox'taki Skyblock'ta F'ye basıyorsunuz. Alışmışım ben de hep böyle bir şey açarken F'ye basmayı. Bunu da direkt sağ tık yapıyorsunuz. Nasıl yapılıyordu? Şöyle yapılıyordu aynen. Böyle mi yapılıyordu? Aynen böyle yapılıyordu. Ben ocağı neden yaptım? Şey ha şey için yapmışım. Yemek pişirmek için. Şunu da alayım da. Nereye koyayım? Şuraya koyayım. Bir tane kömürü koy. Şunları al abi.
Hadi abi hadi hadi. Deli deli. Ben eskiden bu Minecraft'ta tabletten oynuyordum eskiden. Şimdi tabletin kafayı yedi. Dokunmatiği cidden çok fena kafayı yedi şunları. Başka abi ama bu olana kadar ben hemen bir tane daha et keseyim bari. Ha şurada tavuk mu vardı? En son baktığımda tavuk aynen. Koş abi koş koş. Run run run. Abi canımız çok fena. Nerede tavuk koy hemen. Hadi abi hemen çabuk çabuk yesin. Ne olur yesin. Hadi yetsin. Çabuk abi ama. Yine ya abi. Şunu bir yiyeyim de. Bu arada kaç dakika oldu? Abi on üç dakika olmuş abi. Minecraft'ı sarıyor cidden ha. Evet. Ev yapalım hemen be. Taşı al abi. Hep atıyorum ya. Taş yapalım. Gitsin abi şunlar bir gitsin. Ee, abi nasıl bir ev yapalım? Şöyle. Yapalım bir tane ev aldım. Nasıl koyduk lan bunu? Ha böyle koyuyorum. Yanlış yaptım. Ben bunu neden şöyle yapıyorum ki? Şunu da al, alalım da güzel bir tane ev yap. Ay güzel bir tane de. İşte bir tane ev yapalım. Nereye yapalım? Burası iyi mi? Şu abi şu çölde şey neydi? Tapınak mıydı ismi? Tapınak falan bulursak cidden çok zor olur. Hemen ben bir yapayım şu evde evi.
Bir dakika, ben bir kapıyı da yapayım da. Kapı nasıl yapılır? Şuradan bakabiliriz yani. Tamam, bir tane yap. Ay, üç tane yapayım. Kapı şimdi. Ne yapayım? İşimize yaramıyor. Ay, şu işimize yarayacak zaten. Kapıyı nereye doğru yapalım? Şu tarafa doğru yapalım ya. Yok, ben bunu neden kırıyorum abi? Boşu boşuna. Şöyle. Normal klasik evlerden yapıyorum arkadaşlar. Yani o kadar güzel bir ev beklemeyin. Normal klasik ev. Minecraft'ta klasik ev. Şunu bir alalım. Abi ya. Şöyle. Ha, tamam. Abi hemen. Nasıl? Abi şu üste çekeyim. Bir dakika hemen şunu koy. Çok oyalandırıyor insanı bu. Abi bir tuşa basıyorum başka bir şey açılıyor. Ona basıyorum başka bir şey açılıyor. Abi aslında aklıma bir fikir geldi. Odun yetmeyecek, bir tane yetmeyecek. On bir olmuş yani. Abi izliyorken büyük ihtimalle ben tatilde olacağım. Bu anca sabaha karşı falan yüklenir bu video.
Zombileri zaten yeneriz de iskeletler daha da heyecanlı oluyor. Ben şuradan yatağı alayım. Evet, şöyle uyuyalım ben. Abone olun ya. Evet. Şunu alalım. Crafting table'da. Şunu koyalım hemen. Abi bunların ne işi var? Yani ben çıktım ya yukarı. Şunu da koyalım. Aa abi biz sandık yapmadık. Sandık böyle yapılıyor değil mi? Bir tane daha yapayım, büyük sandık olsun. Şöyle. Tamam, içine ne koyayım? Hatırlıyorsanız bu şey neydi? Adada hayatta kalmalı mıydı? Ne bir tane serimiz vardı Minecraft'ta. O seride bir lavın içine düştüm. Tüm elmas baltam, tüm elmas kılıcım, her şeyim gitmişti. Hatırlıyorsanız. Evet, ben kalsın orada. Azıcık kömür alayım koyayım şuraya. Dört tane koymuşum abi. Taş, taşlar işimize yarayacak büyük ihtimalle. Şu altmış dörtlüyü koy. Başka ne koyayım? Tamam, bunlar işimize yarar. Tamam. Evet. Ev nasıl oldu? Yorumlara yazarsınız. Bunun ikinci bölümü gelir mi bilmiyorum. Ben bugün iki tane video atacağım dedim zaten. Size dedim zaten bugün iki tane video atacağım diye şu Skyblock videosunda. Bu videomuzun sonuna gelelim. Ben neden şimdi odun kırıyorum bilmiyorum.
Evet, bu videomuzun da sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Bay.